Merhaba arkadaşlar. Şu an Tlos Antik Kenti'ne geldik arkadaşlar. Bilet ücretimizi ödedik. Kişi başı 10 lira arkadaşlar. Burasının fiyatı bayağı iyi, uygun. Mayra biliyorsunuz kişi başı 45 liraydı. Bu güzel dostumuz yanıma geldi. Nereden çıktın sen? Burası bayağı bir büyük alan olduğu için arkadaşlar oyalanmadan devam edelim. Arkadaşlar merdivenleri yavaş yavaş çıkalım. Kaya mezarlığına doğru gidelim. Buranın yolu biraz zorlu arkadaşlar. Düz bir merdiven yok, basamağı yok. Ay, taşlar kayıyor. Çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın nasıl parlamış artık. Burada insanlar ine çıka çok kaygan bir şekilde taşlar. Burası çok güzel. Çok hoşuma gitti. Mayra'nın bir değişi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle yukarı doğru çıkıyoruz. Bakın burada yol yok. Bir rampa var. Şuraya bir baksak mı ki? Önce buraya bir bakalım, sonra şuraya bakarız arkadaşlar. Burada ne var? Buranın içine sanırım girebiliyoruz. Bir burayı kontrol edelim. Şuradan inebilirim. Ah, indik. Sanırım burası da bir kaya mezarlığı arkadaşlar. Çıkalım. Burada da bir şey var. Yukarıya doğru gidelim bakalım ne var. Şurada bir şey var. Buraya bakalım. Buraya inemeyeceğiz herhalde. Yo, inilir aslında ama şuraya inebiliriz ama şurada ne varmış? Orası boş. Neyse, devam edelim. Asıl görmemize gereken yerler yukarıda. Şöyle manzarada. Buraya arkadaşlar mutlaka gelin. Burası çok güzel. Dağın yamacına kurulmuş bir şehir arkadaşlar. Hadi yolumuza devam edelim.
Şunun içine bakalım. Arkadaşlar niye bakıyorum onu söyleyeyim. Girişte bilet aldığımız yerde ki bayan söyledi. Bazılarında hala iskeletler varmış. Bunların hiçbirinde yok. Şu yukarıya şuradan çıkabilir miyim? Önce şuraya bakayım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şu yukarı. Yok, çıkmayayım şimdi ya. Neyse. Burada da yok. Burası da boş arkadaşlar. Şurası merdiven gibi ve oraya çıkılıyor. Bir bakayım. Bakayım şuradan çıkmaya çalışayım. Şuradan gidelim. Bakın burası merdiven gibi ama yok, çıkamayacağım. Yok, burası bayağı bir yüksek. Aşağıya ineyim. Bu büyük olanlar genelde kralların oluyor arkadaşlar. Kral mezarlığı oluyor arkadaşlar. Bakın şu özel olanlar, işlemeli olanlar kral mezarlığı. Şu üst tarafa çıkabilir miyiz diye bakıyorum ama şu taraftan çıkacağız galiba arkadaşlar oraya. Şuradan gidelim ama önce şuraya da bakayım. Burada ne var? Siz de benim gibi meraklı mısınız arkadaşlar? Böyle bakayım edeyim seviyor musunuz? Ah, çok ilginç. Aslında ben size buranın tarihini, kimlerin yaşadığını falan anlatmak isterim ama çok sıkıcı olmasını da istemiyorum arkadaşlar paylaşımlarımın. Üst tarafa çıkacağız sanırım. Evet, buradaki mezarlara da bakalım.
Aslında tek tek mezarlara bakmasak mı ki? Hepsi birbirine aynı ve boş. Aşağısı bakın nasıl uçurum. Ha, şuraya da bakalım. Burada burası bilerek oyulmuş mu? Yok, buraya da inmeyelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım. Yoluma böyle bir patika yoldan devam ediyorum. Arkadaşlar benim lakabım deniz kızı iken şimdi keçiye çıkabilir. Keçi gibi bakın <laughs> tırmanıyorum. Ay yine kayıyordum arkadaşlar. Hay Allah'ım yarabbim. Şuradan atlayalım. Heh. Şu tarafa gidelim bakalım. Şurada bir şey var. Bu ne böyle? Çok önemli bir şey değilmiş. Devam. Bakın taşlar, kayalar. Şurada oyuk dedim bir şey var ama hiçbir şey yok. Kimler kimler yaşadı acaba arkadaşlar burada? Şu merdivenlere çıksak. Yok, şuradan devam edeyim. Ay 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 ay, bu sefer çok kötü düşüyorum. Bakın koskoca kayaya bu şehri kurmuşlar arkadaşlar. Böyle tepelerde kurulan şehirlerin amacı savaşta kendilerini korumak için arkadaşlar. Böyle yüksek tepelere kentlerini inşa ediyorlarmış. Yani düşünün şu an dağın tepesindeyiz bakın. Düşmanın geldiğini her taraftan görebiliyorsunuz buradan böyle bakın. Her noktadan düşmanın gelip gelmediğini görebilirsiniz. Buradan bakalım.
Bakalım buradan gidelim. Şuradan da geçiş var ama şuradan şansımı deneyeceğim, bakacağım. Ay ay yok buradan. Kesinlikle burası. Buradan inemeyiz. Neyse görmüş olduk. Şuradan ineceğiz. Şuradan gideceğiz galiba. Şuraya da bakalım. Buradan inemeyiz. Şu taraftan bakalım. Burada ne varmış? Aa, burası da yok. Hiçbir şey yok. Bir de bu tarafa bakalım. Sanırım geldiğim yerden aşağı inmem lazım. Yok, buradan da iniş yok arkadaşlar. Geldiğimiz yerden aşağı ineceğiz. Şuradan inelim. Şu merdivenleri ben de kullanayım. Evet. Ay ay. Ayağınızı sağlam basmanız gerekiyor. Sağlam basmadığınızda kayıp düşebilirsiniz. Bileğinizi burkabilirsiniz. Bakın taşlar, kayalar oynuyor. Ay düşüyordum. Arkadaşlar çok güzel bir alan. Manzara süper. Halen dağın tepesinde kar var arkadaşlar. O kadar sıcak olmasına rağmen. Şuradan da bir görüntü almak istiyorum. Çiçeklerin kokusu o kadar güzel ki. Papatyalar, çiçekler, ağaçlar. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Şurada oturup dinlenelim mi? Birazcık. Çok güzel burası. Şöyle biraz dinlenelim. Aa, şuraya gidelim. Orası daha güzel. Bakın şurası daha güzel. Ben oraya geçmek istiyorum.
Arkadaşlar bakın yoluma ne çıktı. Bu sıra ne kadar çok kaplumbağa görmeye başladık. Onu korkutmadan şuradan geçelim bakalım. Da buradan da geçemeyeceğiz herhalde. Burası çok yüksek çünkü bakın. Kaplumbağa var orada. Oradan geçemeyeceğiz. Bakalım şuradan. O bize müsaade ederse şu kenardan geçelim. Kaplumbağa kardeş, geçebilir miyim? Geri dönüyorum arkadaşlar. Ay şunların güzelliğine. Adamlar kayaların içine oymuş arkadaşlar. Şuradan gidelim bakalım. Ben niye sessiz konuşuyorum ki? <laughs> Sanki buradaki insanlar varmış da onları rahatsız edecekmişim gibi. Değil mi? Buranın bir girişi yok arkadaşlar bakın. Bütün burasını kapatmışlar. Sanırım restorasyon sırasında kapanmış. Yoksa buranın kapısı mapısı yok. Niye kapısı olmasın ki? Şuradan devam edelim bakalım. Bakın ben nereye çıktım yine. Buradan atlayacak mıyım? Atlayabilecek miyim? Tamam, aşağıya inecek bir yol buldum arkadaşlar. Geldiğim yerden inmek istemedim. Farklı bir yer olsun. Farklı yerleri de görelim değil mi? Aynı yeri dolaşmayalım. Buradan bir aşağı ineyim ben. Geldim de burada yol yok. Hay Allah'ım. Şu merdivenlere mi çıkacağım? Ha iyi varmış ya. Dedim. Şu merdivende dokunmak istiyorum arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Ben böyle tarihi yerlere geldiğimde bu taşlara dokunduğum zaman gözlerimi kapatıyorum. Sanki orada yaşıyormuş hissini hissetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kim bilir kimler yaşıyordu ve şimdi ben bu taşlara dokunuyorum. Kim bilir kimin eliyle bu taşlar yontuldu arkadaşlar. Sanırım aynı noktaya geldik. Tamam. Şu aşağı inip karşıya da bir bakmak istiyorum. Ama bu mezarların içinde iskeletleri göremedik. Sanırım onlar şu aşağıdaki yerde arkadaşlar. Zaten bu hani buradakileri almışlardır da buradakileri almak mümkün değil. Bakın oraya inmek mümkün değil. O yüzden halen orada iskeletler vardır. Zaten iskelet görüp de ne yapacağız değil mi?
Bundan 3 sene önceydi sanırım. İtalya'da Pompei'ye gitmiştik arkadaşlar. İlk başta korkmuştum. O taş olan cesetleri görmeye. Ama sonra bir bakıyorsunuz, alışıyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraf falan çekilmem demiştim ama çekildim ben. Arkadaşlar şu tarafta da bakın varmış. Kaya mezarlığı. Oraya da bakalım. Orası kapalı. Sanırım orası tel örgülerle kapalı. Bir gidip bakalım. Arkadaşlar niye tel örgüyle kapalı burası bilmiyorum. Şurada da bakın çok büyük. Keşke yukarıdan aşağı mı inseydim o taraftan. Şurada da çok büyük bir kaya mezarlığı diyeceğim ama kaya mezarlığı da değil. Bir şey var ama. Neyse artık o tarafa geçemeyiz bir daha. Çünkü buradan da yol yok. Bakın burası direkt uçurum. Aşağı inelim. Arkadaşlar ben şuradaki alana girebiliriz diye düşünüyordum ama burası da tel örgüyle çevrili. Stadyum alanımış burası. Ama niye geçemiyoruz onu da bilmiyorum. Şurayı görmek isterdim. Antik tiyatroya bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar antik tiyatroya geldik. Fakat burası da girişi yasak. Biz olduğunca yaklaşalım arkadaşlar. Olabildiğince yaklaştım. Niye buraları kapatmışlar onu bilmiyorum. Şuradan bir bakalım. Keşke buraya girebilseydik. Burası çok güzelmiş. Şöyle bakalım. Giriş yasak. Şuraya soğan mı ekmişler? Ne yapmışlar ya? Bakın. Şunlar ne? Sanki soğan ekili gibi. <laughs> Kapalı. Şu aşağıya doğru bakalım. Çok güzel ama maalesef giremiyoruz.
Dönelim arkadaşlar. Tiyatronun içine bakamadık. Şöyle uzaktan baktık demek daha doğrusu. Şu karşıya da bakalım, ondan sonra artık eve doğru yola çıkabiliriz. Şuradan indik de. Hadi bakalım çık. Şaka şaka. Alev buraları çıkar, tırmanır. Düşsem de kalkarım, yine çıkarım. Hiç sorun değil. Şu karşıya da bakalım arkadaşlar. Son kez. Şurası güzel. Burası açık. Yok ya, orası da kapalı. Şimdi gördüm. Burası da kapalı. Ama şöyle dışarıdan bakalım yine. Buraya kadar geldik. Aa, sütunlara bakın. Tarihi çok seviyorum ben ya. Allah'ım şu oymalara bakın. Ne kadar güzel. Şahane. Sanırım burası açık. Burayı gezebiliriz. Şuraya bir dokunmam lazım. Arkadaşlar dokun. Çok güzel. Taşlar tam oyulmalık taşlar arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Ha, şurada değişik bir yapı buldum. Oraya bakalım. Ay ben diyorum hadi eve gidelim diyorum ama bir yer görüyorum. Hadi buraya da bakalım. Hadi şuraya da bakalım. Ama bakın şurası ilginç değil mi? Şimdi burayı görmeden olmaz. Yine meraklı halim tuttu. Şu arkayı da gösterdim. Şuraya bir bakalım. Arkadaşlar bu kısım ise bir tapınakmış. Zaten bu sütunlardan ve daha önce de söylemiştim. Böyle özenle yapılmış yerler tapınak ya da kilise oluyor arkadaşlar. Şuranın içerisine bir bakalım. Oo, burası çok güzel. Bir fotoğraf aldım hemen. Ve devam ediyorum. Tam fotoğraf çekilecek yer arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Geçelim bakalım ne varmış. Oo, çok güzel.
Ay şu kemerler. Bakar mısınız arkadaşlar? Küçük küçük taşlar ile büyük taşları birleştirmişler ve çok güzel bir kemer yapmışlar arkadaşlar. Şuraya da bir bakalım. Oraya kadar devam ediyor. Şuraya bir bakayım. Aşağıda bir şey yok. Şuradan geçelim bakalım. Burada bir ağaç varmış arkadaşlar. Ama artık ölmüş. Tapınağın içinde bir ağaç. Şuraya da bakalım ve artık gidelim. Arkadaşlar bu güzel ören yerinden size veda etmek istiyorum. Umarım paylaşımdan keyif almışsınızdır. Ben sizi yanımda hissederek gezdim arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.